Ciddi bir soru soracağım. İnşallah sen de ciddi cevaplarsın. Yiyoruz kanalına video atmayı neden bıraktın? Yedik. Yani Yiyoruz çok başarılı bir kanal. Çok büyük bir kanal. Böyle düzenli video atmadan geldi bugünlere öyle. Her hafta bir video, ayda bir video, iki ayda bir video falan filan gibi böyle hiçbir zaman bir düzeni olmadı yani. Yiyoruz bildiğiniz gibi videolarını hazır olduğu zaman atıyor. O kaliteyi ancak ve ancak hazır olduğunu hissettiği zaman ah, vermeyi tercih ediyor. Yiyoruz taklidini yapamazsın. <laughs> yedi milyon abonesi var değil mi?
İyi.
Samurai Jack Battle Through Time oynamadım, hayır. Havalar tam fena değil diyorduk, yine sıcak çocuk. Ben geberiyorum oğlum. Bugün geberdim ben yani. Resmen geberdim. İnanılmaz sıcak bugün. Ve ben vantilatörsüz duruyorum yani neredeyse bir iki haftadır. Şu son iki üç gündür var ya. Yok abi, dayanamıyorum yani. Vantilatörsüz kesinlikle dur- duramıyorum yani. Çok sıcak. Aşırı sıcak. Bu chat niye gelmedi ya? Ben bu chat'i niye veremiyorum gene yayına? Şeyini de yeniledim. Niye çalışmak istemiyorsun sevgili Streamlabs? Ne istiyorsun yani? İlla Streamlabs O B S'i mi kuralım? Ben O B S Studio ile mutluyum yani. Seni kurmak istemiyorum abi. İstemiyorum seni kurmak. Sevmiyorum seni ya. Sevmiyorum yani. Kurmak da istemiyorum. Gel artık, geri gel. Ne olur uğraştırma beni, geri gel. Ah. Ah.
İyi.
Mantıklı. Hmm. Ama yayında oynar. Aha. Kendi kendine oldu. Ben hiçbir şey yapmadım. Birazcık durup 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 kendi kendine bir anda abanıyor ya. Evet, erik yiyorum. Bugün akşam yemeği yiyemedim maalesef. Bütün gün bağırsaklarım rezaletti. Akşam altıya doğru anca ilk kez bir yemek yiyebildim, kahvaltı yapabildim. altıdan sonra da geri acıkmadım tabii ki bu saate kadar ama şu an böyle devam edersem şekerim düşeceği için en azından meyveyle falan geçiştirmeye çalışıyorum.